Dünyanın en çok öpülen kadını. Dünyanın en çok öpülen yüzü gerçekten var. bin sekiz yüzlü yıllarda yaşamış ve ismi bilinmeyen Parisli bir kız bu unvana sahip. Kim olduğunu kimse bilmiyor. Ancak dünya üzerindeki insanların çok büyük bir kısmı bu kızın suratını gördü ve muhtemelen milyonlarcası bu kadını öptü. Hadi gelin şimdi orijinal adıyla Seine'in hikayesine bakalım. L'Inconnue de la Seine, Türkçe ismiyle Seine'in bilinmeyen kadını. Bu isim aslında yüzünü gördüğümüz kızın ismi değil. Sein, Paris'in ortasında bulunan meşhur nehrin ismi. İsmi bilinmeyen genç kızın bedeni bin sekiz yüz seksen yılında Sein Nehri'nde ölü bir şekilde bulunuyor. Cesedi morga getirilen kızın vücudunda herhangi bir deformasyon olmadığı için intihar ettiğine karar kılınıyor. Cildine ve suratına bakıldığında en fazla on altı yaşında olduğu düşünülen bu genç kızın kimliği bilinmiyor. O dönem Paris'te kimliği bilinmeyen cansız bedenler birileri kimliğini doğrulayabilsin diye bir süre morgda sergileniyor. Genç kızın bedenini de morgda sergiliyorlar. Ancak kimse gelip cansız bedeni sahiplenmiyor. Genç kızın ölü bedenini diğer bedenlerden ayıran bir şey var. Sanki ölüme huzurla gitmiş gibi bir yüz ifadesiyle ölmüştü. Suratında da içten bir tebessüm vardı. Paris morgunda çalışan patolog genç kızın güzelliği karşısında adeta büyülenmişti ve bu sebeple genç kızın suratını bir alçı dökümüyle kalıba almaya karar verdi. İnsanlarda huzuru, sakinliği çağrıştıran surat her geçen gün daha da tanınır hale geldi. Nesiller boyunca pek çok sanatçıya ilham olmuş bu yüz için yazar Albert Camus boğulmuş Mona Lisa adını vermişti. Kimliği meçhul olan bu kadın tam anlamıyla kimsenin bilmediği ancak tanıdığı bir figür oldu. Seine'in popülerliğini arttıracak bir adım daha vardı. O da bir oyuncak üreticisi tarafından atılacaktı. Norveçli bir oyuncak üreticisi olan Asmund Laerdal'ın başından çok tehlikeli bir olay geçmişti. İki yaşındaki oğlu suda boğulurken Laerdal çocuğu kurtarıp ciğerlerindeki suyu zorla dışarı çıkartmayı başarmıştı. Bu sıralarda Avusturyalı doktor Peter Safar ve bir grup araştırmacı da yeni bir canlandırma yöntemi üzerinde çalışıyordu. Duran kalp ve solunumu aktif tutmak için geliştirilen C P R yani kardiyopulmoner canlandırma yöntemini geliştiren ekip bunun için Laerdal ile iletişime geçtiler. C P R'ın nasıl yapıldığını öğrenen Laerdal bundan çok etkilenmişti ve insanlara bunu göstermek için kullanılacak bir cansız manken geliştirmeye karar verdi. İnsanların C P R'ı öğrenmesi için tam ölçekli mankenler yapmaya başlayan Laerdal, bu mankenlere hangi suratı koymalıydı? Bu surat güzelliğiyle insanları yıllarca büyülemiş, huzurlu ve mutlu bir görünüme sahip genç Seine'in yüzü olacaktı. Aslında bu genç kızın hikayesi son derece üzücüydü. Ancak suratındaki ifadede bundan iz yoktu. Bu sebeple insanlara ilk yardım yapmayı öğretmek için kullanılacak mankenlere genç kızın suratı eklendi. Hatta insanların düzgün bir şekilde pratik yapabilmeleri için açık halde duran dudaklar eklenmişti. Günümüzde farklı suratlara sahip pek çok C P R mankeni üretildi. Ancak bu surat öncüydü ve hala sıklıkla kullanılıyor. Seine'in sakin ve huzurlu yüzü dünya üzerinde en çok öpülen yüz olmaya devam edeceği gibi insanları eğitip hayat kurtarma konusunda da öncü olacak. Rivayete göre Michael Jackson'ın Smooth Criminal şarkısını bu yüzden ilham alarak yazdığı söyleniyor. Bir nehirde hayatına son veren Seine'in hayata gizemli vedasının tebessümlü dudaklarında yüz binlerce insanın hayatını kurtaran öpücük saklı. Peki sizlerin bu konudaki düşünceleri neler? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın lütfen.